Egirişim'den merhaba, ben Hilmi. Bugün Halkbank ve İTÜ ARI Teknokent İşbirliği ile hayata geçirilen HUBrica Hızlandırma Programı'nın iki bin yirmi beş yılı Demo Day'indeyiz. Demo Day sahnesine çıkan dokuz girişimi yakından tanıyalım.
Merhabalar egirişim, ben Erdem Mutlu, iCarbon'un kurucusuyum. iCarbon, endüstriyel polimer atıklarının Advanced Recycling teknolojileri, yani gelişmiş geri dönüşüm teknolojileri üzerine çalışmakta. Ve bunu da patentli hidrotermal teknolojimizle yapmaktayız. Burada seçici katalizörlerimizle bu teknolojiyi çeşitlendirmekteyiz. Problem aslında endüstriyel polimer endüstrisinin yaratmış olduğu atıklardan kaynaklanmaktaydı. Bunu plastik, kauçuk, kompozit, poliüretan sektörü için çeşitlendirebiliriz. iCarbon şu an aslında yedi farklı endüstriye hizmet veriyor. Hedefimiz bizim aslında iş modelimizin temelini oluşturuyor. Bu nedir? Teknoloji lisanslama. Çünkü iCarbon bir teknoloji provider bir firma. Bu endüstriyel atıklar için özelleştirilmiş ileri geri dönüşüm çözümleri geliştiriyor ve her endüstrinin bu teknolojilere ihtiyacı var ve biz de onlara özel çözümler sunarak onların problemlerini çözüyoruz.
Merhaba egirişim, ben Dring A I kurucu ortağı Arda Cezzar. Biz Dring A I olarak e, kurumların çağrı merkezlerinde telefon görüşmeleri yapabilecek, mesajlaşabilecek ve yöneticilere raporlama yapabilecek, bir insan gibi iletişim kurabilecek e, aslında mesai arkadaşları üretiyoruz. Problem firmaların müşterilerini telefonda bekletmesi, kaçan çağrılar veya sağlık turizminde çeşitli lisanlarda gece yarısı hizmet verilememesi ve çağrı merkezlerinin ölçeklenememesi diyebiliriz. Hedefimiz turizm, otelcilik ve sağlık turizmi alanında global ölçekte bir çağrı merkezi şirketi olmak ve bu kapsamda dünyanın her yerinden Avrupa Birliği olsun, Körfez olsun, Asya ülkeleri olsun, oteller için ve sağlık turizmi yapan klinikler, hastaneler için çağrı merkezi kurulumları yapmak. Hatta bütün bu firmalara iyi ki gelmişsiniz, siz bugüne kadar neredeydiniz dedirtmek.
Merhaba egirişim. Ben Emir Burgazlı, KOBİ Pratik'in teknik kurucu ortağıyım. KOBİ Pratik, KOBİ'lerin tüm finansal süreçlerini hızlandıran bir dijital platform. Problem, KOBİ'lerin e, dijital başvuru sürecinde hala şubeye bağımlı kalıyor olmasıydı. Biz KOBİ Pratik olarak şube bağımsız dijital ortamdan KOBİ'lerin finansmana erişimini sağlıyoruz. Hedefimiz Türkiye'deki KOBİ'ler için kredi, kredi kartı, P O S, e, leasing, factoring ve sigorta gibi alanlarda şube bağımsız ulaşmasını sağlamak.
Merhaba egirişim, ben Anıl. Carbon Smart'ın pazarlama faaliyetlerini yürütüyorum. Carbon Smart, kurumsal ve ürün bazlı karbon ayak izi hesaplama, raporlama ve azaltım tarafında I S O beş yüzden KOBİ ölçeğine kadar tüm firmaların yanında olan yapay zeka destekli bir startup. En büyük problem, Türkiye'yi bekleyen altı sektördeki bir buçuk milyar euroluk karbon vergisi yükü. Bununla birlikte artan regülasyonlar, danışmanlık ücretleri şirketleri bu konuda büyük bir bilinmezliğe götürüyor. Bizler de bu konuda Carbon Smart olarak çözüm sağlıyoruz. En büyük hedefimiz globalde önemli bir oyuncu haline gelmek. Bir ürünün doğumundan ölümüne kadar olan tüm süreci market raflarından son tüketiciye kadarki olan tüm süreçlerde hesaplayan ve bununla birlikte raporlayan bir oyuncu olmak.
Merhaba egirişim, ben Bahar Serçin Halefoğlu, Alse Data'nın kurucu ve C E O'suyum. Alse Data olarak pazarlama ekiplerine veriyi demokratikleştiriyoruz. Müşteri ve satış datalarıyla bir A I agent geliştirdik. Problem şirketlerde pazarlama ve satış analizlerinin yapılırken kaybedilen zaman ve maliyet kaybı. Buna çözüm olarak da Alse Data'nın ajanını geliştirdik. Hedefimiz önce yerel, sonra küresel bir şirket olmak. İlk önce Türkiye'de traction yakalamak ve sonrasında Orta Doğu bölgesinde ve Amerika'da yer edinmek.
Merhaba egirişim, ben Sinaps kurucu ortağı Tanju Öztürk. E, Veri odaklı, kanıta dayalı, tüm süreci tek çatı altında yöneten bir yetenek yönetim platformuyuz. on iki modülle bütün süreci uçtan uca yapay zeka ile yönetmenizi sağlıyoruz diyebilirim. Problem, time to hire süresi dünyada kırk beş günle doksan gün arasında. Biz on iki modülle bunu maksimum yirmi gün ve altına tamamlayabiliyoruz. Bütün adımlarda yapay zekayı kullanarak. Kısacası biz çok fazla başvuru aldığınızda bu başvuruların hangilerinin pozisyonunuza uygun olup olmadığını anlayabiliyoruz. Daha sonrasında uygun olanlara mülakatlar yapabiliyoruz. Bir sonraki adımda referans aramalarını yapabiliyoruz ve bütün süreci takip edebileceğiniz bir aday takip sistemimiz mevcut. Hedefimiz time to hire süresini yirmi gün ve altına düşürmek ve doğru adayla doğru pozisyonu en kısa sürede buluşturabilmek diyebilirim.
Merhaba egirişim, ben Corpowid A I'nin kurucu ortaklarından İslam Rıza Beyli. Corpowid, dijital ortamları engelli bireyler için erişilebilir hale getiren yapay zeka tabanlı bir teknoloji şirkettir. Problem şu, dünyadaki internet sitelerinin büyük bir kısmı, yüzde doksan altısından daha fazlası engelli ve ihtiyaç sahibi bireyler için erişilebilir değil. Biz bu sorunu çözüyoruz aslında. Şu anda on dört ülkeye ihracat yapmaktayız. Hedefimiz bu sayıyı yüze kadar yükseltmektir.
Merhaba egirişim, ben Emir Coşkun, Exar'ın kurucu ortaklarından biriyim. Exar, endüstriyel üretici olan firmaların makine sanayi, otomotiv yan sanayinde yaşanan operasyonel verimsizlikleri çözebilecek üç boyutlu yazılımlar üretmektedir. Arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik gibi yeni nesil teknolojilerle de firmaların deneyim pazarlama, satış süreçlerine destek sağlamaktadır. Problem, KOBİ tarzı firmalarda teknik resim akışlarından dolayı ciddi kağıt israfları, revizyonlar dolayısıyla da bir sürü gitgel olmaktaydı. Pahalı lisans maliyetleri, yurt dışı programlar KOBİ'leri oldukça zorluyordu. Bizim geliştirdiğimiz çözüm vasıtasıyla da daha erişilebilir, yerli bir alternatif olan Direct to X R aracılığıyla firmalar basit cihazlardan bile üç boyutlu modelleri, teknik resimleri inceleyebilecek altyapılar sağlamaya başladılar. Hedefimiz bu çözümü Türkiye'de yerli ve milli üreticilerle buluşturup daha sonrasında da globale açılabilmek.
Merhaba egirişim, ismim Altan Özturan, Bili'nin kurucu ortaklarından biriyim. Bili, perakende alışverişlerinde kağıt çıktıların sıfırlanmasına odaklanan bir girişim. Bili'nin odaklandığı problem, Perakende alışverişlerdeki kağıt, fiş ve faturalar. Türkiye'de her yıl on beş milyar kağıt fiş basılıyor. Bu da binlerce ağaç ve de binlerce ton kimyasal madde kullanımı anlamına geliyor. Bili olarak hedefimiz kağıt çıktıları sıfırlamanın yanında veri odaklı bir girişim olmak ve elde ettiğimiz verileri yapay zeka destekli analizlerle hem alıcı tarafına hem satıcı tarafına katma değerli ürünler olarak sunabilmek.
iki bin yirmi beş yılı dokuz girişimin sahne almasıyla tamamlandı. Bu programın yeni gelişmelerini sizlere önümüzdeki süreçte paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.